Merhaba arkadaşlarım. Dik üçgen ikinci teste devam ediyoruz. Şimdi ilk soruya baktığımızda dik açıdan hipotenüse dik çekmiş. Demek burada Öklit bağıntısı var. Şu yan kenara göre Öklit yazarsam 6'nın karesi yani 36 eşittir. Kendi tarafından ayırdığı parça çarpı tamamı. Yani x çarpı tamamı x artı 5 yapar. Ben burada x yerine 4 yazarsam 4 çarpı 9 36 yaptığı için x eşittir 4 olur. İkinci soruya geldiğimizde ABC üçgeninde bir kağıt B köşesinden AD boyunca katlandığında B noktası B üssü noktasına geliyor. Arkadaşlar katlama soruları bizim için gayet basit sorular. Şimdi katlamada arkadaşlar uzunluklar değişmez, açılar değişmez. Yani BD'yi katladığımda B noktası B üssü noktasına geldiğinde şu şekli elde ederim ben. Ben bu şekle baktığımda arkadaşlar uzunluklar değişmeyeceği için AB uzunluğu AB üssü uzunluğuna eşit. Yani ben AB'ye 15 dersem AB üssü 15 birim oldu. Aynı zamanda arkadaşlarım BD uzunluğu da B üssü D uzunluğuna eşit. Bu ikizkenar üçgen, ikizkenar üçgeni tabana ait kenar ortay aynı zamanda yükseklik olur. AC uzunluğunu da bana 20 vermiş. Şimdi buradan arkadaşlar dikten aşağıya dik çekmiş. O zaman ben bu yüksekliği bulabilirim. Yüksekliğe h dedim. ABC üçgeninden Pisagor yazarsam 3'ün 5 katı, 4'ün 5 katı, 5'in 5 katı BC uzunluğu 25 yaptı. Bu dik üçgen alan yardımıyla yüksekliği bulabilirim. Dik üçgenin alanı dik kenarların çarpımının yarısı. Aynı zamanda bir üçgenin alanı taban çarpı bu tabana ait yükseklik bölü 2'dir. İkiler birbirini götürsün. 25'i 5'e bölelim 5. 20'yi 5'e bölelim 4. 5'i 5'e bölelim gitsin. 15'i 5'e böldüm 3. O zaman 3 çarpı 4 h eşittir 12 oldu. ABD üçgenine baktığımda ben bu bir dik üçgen 3, 4, 5 üçgeni. Hemen hipotenüse bakıyorum. 5'in 3 katı 12, 4'ün 3 katı. O zaman BD uzunluğu 3'ün 3 katı 9 yapar. BD 9 ise B üssü D de 9 oldu. Bana B üssü C'yi soruyor. Toplam BC uzunluğu 25'ti. 9, 9, 18 BB üssü. 25'ten 18 çıkarsa B üssü C'ye 7 birim kalır.
Geldik 3. soruya. Arkadaşlarım bir geometri sorusunda 30, 45, 60 özel açıdır. Biz bu açıları gördüğümüzde hemen karşısına dik çekeceğiz. Hocam burada bu açılar yok. Var ama gizli olarak var. Bakın şu 135 derecedeki AB uzunluğunu şöyle yukarıya doğru uzatırsam doğrusal olarak A açısı 135 derecesi, bunun dış açısı 45 derece olur. Özel açı hemen karşısına bir tane dikini çiz. Çizdim. 45, 90, 45. Hipotenüs uzunluğu 8 kök 2 ise dik kenarlar 8'e 8 olmak zorundadır. Şimdi oluşan kırmızı üçgene baktığımda bu bir dik üçgen, kenarları 8 var, 17 var. 8, 17, 15 olmalı şu uzunluk. 8'i buradaysa x'e 7 birim kaldı arkadaşlarım. Peki. Dördüncü soruya geldiğimizde ilk dikkatimi çeken arkadaşlarım AC uzunluğu DC uzunluğu eşit olduğu için bu bir ikizkenar üçgen. İkizkenar üçgende tabana ait yükseklik aynı zamanda kenar ortadır. Yani HD 4 birimse AH'da 4 birim olmak zorundadır. Şimdi AHC üçgeninde Pisagor bağıntısını yazarsam HC uzunluğuna ben A demek istiyorum. 4'ün karesi yani 16 artı A'nın karesi eşittir 4 kök 5'in karesi yapar. 16 artı A kare eşittir. 4'ün karesi 16 kök 5'in karesi 5. Burası 80 yaptı çarparsam. A kare eşittir 16 yaptım, diğer tarafa 64 yaptı. A dediğim şey demek ki 8'miş. A yerine artık 8 yazıyorum. Bana arkadaşlar AB uzunluğunu istiyor. AB uzunluğunda da uzunluğuna da x diyelim. ABC üçgeninde dikten dik çekmiş. H kare yüksekliğin karesi tabandan ayırdığı parçaların çarpımına eşit. 4'ün karesi 16. 8'de neyi çarparsam 16 yapar? Ve H2 yaptı. Şimdi bir de ABH üçgeninde şu ABH üçgeninde Pisagor bağıntısı yazarsam 2'nin karesi 4 artı 4'ün karesi 16 eşittir x'in karesi. X kare eşittir 20 oldu. X eşittir buradan 2 kök 5 olur arkadaşlarım. Peki. 5. soruya geldiğimizde BH artı HC diyor. BH'a x dedim. HC'ye de y dedim. Arkadaşlar aslında BH artı HC x artı y BC uzunluğuna eşit. BC uzunluğu ben Pisagor bağıntısını yazarak bulabilirim. Dik kenarların karelerinin toplamı 5'in karesi 25 artı 10'un karesi 100.
Eşittir BC'nin karesi. BC uzunluğunun karesi. 125 yaptı. Demek ki BC'nin karesi eşittir 125'miş. 125 25 çarpı 5 olduğundan BC uzunluğu arkadaşlar 5 kök 5 yapar. BC uzunluğu x artı y eşittir. Yani BH artı HC'dir. O zaman bana sorulan ifadenin pay kısmını 5 kök 5 buldum. Peki BH çarpı HC'yi soracak. Şimdi ben bu üçgen yüksekliğini H dersem H'ı bulmaya çalışalım. Bir üçgende yüksekliği en kolay biz alan yardımıyla buluruz. Bir dik üçgenin alanı dik kenarların çarpımının yarısıdır. Ya da her üçgenin alanı bir kenarıyla kenar olarak BC'yi aldım. BC'yi zaten 5 kök 5 bulmuştum. Bir kenarıyla o kenarı yüksekliğin çarpımının yarısıdır. Şu ikiler götürsün, beşler götürsün. O zaman bizim h dediğimiz şey 10 bölü kök 5'miş. Ve pay ve payda kök 5 ile çarparsam, kökten kurtulmak istiyorum. 10 kök 5 bölü kök 5 çarpı kök 5 5 yapar. 5'ler giderse h dediğimiz şey 2 kök 5 oldu. Peki bana sorduğu şey BH çarpı HC, yani x çarpı y'yi soruyor. Öklit bağıntısından ben şunu biliyorum. Öklit bağıntısından şunu biliyorum ben. H kare eşittir P çarpı K. H dedim 2 kök 5, 2 kök 5'in karesi 20 eşittir x çarpı y. Zaten soruda BH çarpı HC lazım. O zaman x çarpı y 20'ymiş. 5'e böldüm 1, 5'e böldüm 4. O zaman cevabımız kök 5 bölü 4 olur. Geldim 6. soruya. Evet, sınavda çıkabilecek bir soru tipidir bence. Şekil 1'de verilen ABC üçgen, şekil 1'de verilen yeşil üçgene baktığımda bu özel üçgen 6, 8, 10 üçgeni. Demek ben bu kenara 8 birim diyebilirim. Tuba şekil 1'de verilen üçgenlerin iki tanesini şekil 2'deki gibi yerleştiriyor. Demek ki arkadaşlar bu üçgenler eş üçgenler. <clears throat> A ile B nokta arasındaki uzaklığı soruyor bana. Şimdi bu yeşil üçgenin kısa kenarı demek ki 6 birim. Şuraya 6 yazdım. Tamam. Peki öğretmenim niye 8 yazmadınız? Arkadaşlar ben buraya 8 yazsam 1 buradan 1 buradan, o zaman dik kenarlardan biri 10 birim olur ki bizim üçgenimizde dik kenarı 10 birim dik kenarı 10 birim değil, hipotenüs 10 birim. Demek ki yeşil üçgenin şu tabanı burasıymış 6 birim. O zaman iki üçgen birbirine eş. Kırmızı üçgene baktığımda bir kenar 8 birimse tabanı 6 birim yaptı. Burayı da yazdım. Bundan sonra işimiz kolay arkadaşlar. Şimdi yeşil üçgene baktığımda burası 6 ise şu uzunluk 8 birim oldu. Şimdi arkadaşlar böyle sorularda verilen şekli dik üçgene tamamlıyoruz biz. Aşağı doğru dik çektim. Şu uzunluk arkadaşlarım 6 burada, 1 burada, 7 birim.
Bu uzunluk 8 birimse şurası da 8 birim. Bana AB'yi soruyor. AB'yi de x dedim. Şimdi buradan Pisagor yazabilirim ben. Burası 7 birim. Burası 14 birim. 7'nin karesi 49 artı 14'ün karesi 196 eşittir AB'nin karesi. Evet, 196 ile 49'u topladım. 205, 245 yaptı. AB'nin karesi 245. 245 dediğim şey o zaman AB eşittir kök içinde 245. 245 dediğimiz şey arkadaşlar 49 çarpı 5'tir. O zaman AB 7 kök 5 yapar. Peki. Geldik 7. soruya. Hemen ABC üçgeninde 3, 4, 5'i yapıştırıyorum. Burada 22,5 90 67,5 üçgeni oluştu. Bana x'i soruyor. Arkadaşlar ben şuradan 67,5 derecelik açıdan 22,5 derecelik bir açı alabilirim. 22,5. İki iç açının toplamı şu dış açı. 22,5 22,5 45 yapar. 45 90. Burada 45 kaldı. Pardon. Şu AC uzunluğu 4 birimse 45 45 90 ikizkenar üçgen. O zaman şuraya da K noktası dersem CK uzunluğu da 4 birim olur. 4 4 hipotenüs 45 45 90 üçgeninde kök 2 katıydı. 4'ün kök 2 katı oldu. 22,5 22,5 ikizkenar üçgen olduğu için AK 4 kök 2 ise şu uzunluk da 4 kök 2 yapar. X dediğimiz şey arkadaşlar o zaman 4 artı 4 kök 2 oldu. Bana nereyi soruyor? CD'yi soruyor. Pardon arkadaşlarım, soruda hata yaptık. 3, 4, 5'ti burası. Değil mi? O zaman bura 5 ise burada 5 oldu. O zaman burada 5 kök 2 oldu. Burada 5 kök 2 oldu. Cevabımız 5 artı 5 kök oldu. 3, 4, 5 dedik ama oraya 4 yazmışız. Pardon. Peki devam edersek. B açısının ölçüsü 150 derece olan bir ABC üçgeni çiziniz. O zaman bir ABC üçgeni çizelim. Şöyle B açısı 150 derece olsun diyor. Burası A olsun, burası B olsun, burası C olsun. B açısı 150 derece taslak bir şekil çizdim. AB uzunluğunu vermiş bana 4 birim. BC uzunluğunu 4 kök 3 birim vermiş.
Buna göre AC uzunluğunu soruyor. Soruda özel açı var mı? Evet var arkadaşlar. X'i soruyor bana. Bakın 150 dereceyi şöyle kalemin rengini de değiştireyim buradan. BC uzunluğunu doğrusal olarak uzatırsam 150 derecenin dış açısı 30 derece oldu. 30 bizim için özel açıdır. Hemen 30'un karşısına bir dik çekiyorum. 30 90 60 oldu. 90'ın karşısı 4 ise 30'un karşısı 2 birim yapar. 60'ın karşısı 2 kök 3 birim yapar. Artık şu mavi kafalı üçgene baktığımda ben x'i yazabilirim. Dik üçgene dik kenarların karelerin toplamı. Yani 2'nin karesi 4 artı 2 kök 3 4 kök 3 daha 6 kök 3. 6 kök 3'ün karşısı 36 çarpı 3 108 eşittir x'in karesi. 108 4 daha 112 eşittir x'in karesi. Evet. Peki 112 dediğim arkadaşlar 112 dediğimiz şey arkadaşlar 16 çarpı 7'dir. O zaman x buradan 4 kök 7 olur. Geldik 9. soruya. Şimdi burada önce arkadaşlar bir geometri sorusunu çözerken açıları yazmamız gerekiyor bizim. Yani ABH üçgenine baktığımda 45 90 ve açısı 45 derece yapar. Hipotenüs 4 kök 2 ise AH 4 BH 4 olmak zorundadır. Şimdi elimde 75 90 15 üçgeni var. Az önce 22,5 67,5 90 üçgende olduğu 90 üçgende olduğu gibi 15 derece küçük açı var ya, büyük açıdan küçük açı kadar bir açı alabilirim ben. Yani ben buradan 15 derece açıyı ne yaptım? Aldım. 15 15 şu açı ne yaptı? 30 yaptı. 30 60 90 üçgeninden tepe açısı da 60 derece yaptı. Şimdi 30 60 90 üçgeninde 30'un karşısı 4 ise 90'ın karşısı 8 yapar. 30'un karşısı 4 ise 60'ın karşısı 4'ün kök 3 katı yapar. Şimdi şu nokta arkadaşlar F noktası diyelim. AFC üçgenine baktığımda bu ikizkenar üçgen. Çünkü C açısı 15, A açısı 15 derece. O zaman AF uzunluğu 8 birimse FC uzunluğu da 8 yapar. O zaman x dediğimiz şey arkadaşlar 8 artı 4 kök 3 birim olur. Peki. Geldim 10. soruya. 3, 4 şimdi doğru yazalım. 5, 5, 12, DB 13. 5, 12, 13 üçgenine şu mavi kafalı üçgene baktığımda HB 12 yaptı. Artık HBE üçgeninde Pisagor yazabilirim. Dik kenarların kareleri toplamı. 4'ün karesi 16 artı 12'nin karesi 144 eşittir x'in karesi. X kare eşittir 144 16 daha 160 yapar. X eşittir kök içinde 160. 160 dediğim şey 16 çarpı 10 olduğu için 16 dışarı 4 olarak çıktı. Cevabımız arkadaşlar 4 kök 10 oldu. Peki.
11. soruya geldiğimizde arkadaşlar bakın şimdi büyük pembe üçgene baktığımda dik kenarlardan biri 6, diğeri 12, yani hipotenüs dik kenarlardan birinin iki katıysa hemen diyorum ki yaşasın. Bu üçgen 30 60 90 üçgen olmak zorundadır. 30 60 90 üçgende 90'ın karşısında kim varsa 30'un karşısı onun yarısıdır. Demek ki bu açı 30 derece. 30 90 60. 30'un karşısı 6 ise 60'ın karşısı burası 6 kök 3 yapar. Mavi üçgene baktığımda da aynı durum var. Dik kenarlardan biri 2. Dik kenarlarının biri 2'nin kök 3 katı 2 kök 3. O zaman bu bir 30 60 90 üçgendir. O zaman şu açı 30 derece. 2 kök 3'ü gören şu açı da 60 derecedir. Şimdi verilenler soruda yerine yerleştirelim. Şu kenar 6 birim. Bu kenar 6 kök 3 birim. Tamam. Şu uzunlukta toplam 12 birim. Devam edersem şu mavi üçgene baktığımda şu kenar 2 birim. Dik kenar 2 kök 3 birim. O zaman şu mavi üçgende 30'un karşısı 2 ise 90 karşısı 4 birim olacağı için bura 4 birim. Hipotenüsü 4 birimdi. İkisi buradaysa şu uzunluğa 2 birim kaldı. Peki devam edelim. Şu yerde yatan dik üçgene baktığımda burası 2 birim. O zaman şuraya arkadaşlar, yani şu uzunluğa toplam 2 kök 3'tü. Dik üçgenin büyük kenarı 2 kök 3 eksi 2 birim kaldı. Peki şu hipotenüs uzunluğu kaçtı burada? 4 birimdi. Şimdi üçgenin kırmızı bölgenin çevresini toplayalım. Önce şuradan bir 6 geldi. Artı. Şuradan bir 6 kök 3 geldi. Tamam. Şimdi aşağı tabanda arkadaşlarım rengimi değiştireyim hemen. Bir kırmızı uzunluk burada var. Bir de burada var. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bütün uzunluk 12. Eksi kırmızı alanı bulmak için şu mavi alanı kırmızı uzunluğu bulmak için 12'den şu mavi uzunluğu çıkartacağız. Şurası dik üçgenin kısa kenarı 2 birimdi. Artı şurası da uzun kenarıydı. 2 kök 3'ü çıkarttım. Şimdi şurayı kırmızı ve kırmızı çevreyi de buldum. Devam ediyorum. Şuradan bir 4 birim geldi. Artı 4. Buradan 2 kök 3 geldi. Artı 2 kök 3.
Şuradan 2 birim gelmişti. Artı 2. Buradan 2 kök 3 eksi 2 artı 2 kök 3 eksi 2. Umarım yanlış yapmadık işlemde. Ve buradan da 4 birim geldi. Artı 4. Peki önce sayıları toplayalım arkadaşlar. Şu eksi 2 artı 2'yi götürsün. Başka. Eksi içeriye dağıtırsam buradan şu eksi içeriye dağıtıyorum. Eksi 2 eksi 2 kök 3 geldi. Eksi 2 kök 3 artı 2 kök 3'ü götürdü. Sayıları toplarsam bir 6 burada var. 12 de burada var. 18. 18'den 2 çıktı 16. 4 ekledim 20. 4 de buradan geldi 24. 24 artı köklü sayıları toplayalım. 6 kök 3 buradan geldi. Eksi 2 kök 3 buradan gitti. 4 kök 3. Artı 2 kök 3 de 6 kök 3. Başka da kök 3'lü bir şey yok arkadaşlarım. Artı 6 kök 3'tür. Yani sorunun cevabı arkadaşlar Denizli şıkkı oldu. Evet, hepinize iyi çalışmalar arkadaşlarım.